झूमता गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlayın. Alma verme dengesi önemli. Lütfen bu videoyu beğenin, yoruma aldım kabul ettim yazın, kanalıma abone olun. Orada küçük bir çan var, onu da basın ki sizlere bildirim gelsin arkadaşlar. Emeğimin karşılığını sizlerden istiyorum. O yüzden de sizler de verin. Çünkü ben sizlere video veriyorum ve bunun karşılığını bekliyorum. Muhteşem bir videoyla geldim sizlere arkadaşlar. Ayaklarımıza kapanacak. Biz pişman olduğunu göreceğiz. Ayaklarımıza kapandığını göreceğiz. Ya da işte pişmanlıkla geri döndüğünü göreceğiz bu video sayesinde. Güzelce ritüelimi uyguluyorsunuz. Arzu ettiğimiz kişi ayaklarımıza kapanacak. Atlatmadan izleyin. Aralarda verdiğim nüansları kaçırmayın arkadaşlar. Atlattığınızda maalesef ki sıkıntı yaşıyoruz. Videolarımı atlatmadan güzelce izliyorsunuz. Sıkıntı çok derindir, çok problemlidir. Uzun zamandır ritüel yapıyorsunuzdur, olmuyordur, problem vardır. Sıkıntı her neyse, problem eğer her neyse mutlaka çözülür. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümler. Konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışması destekler, bir şekilde sonuç alırız arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Evlidir, evliyizdir, üçüncü kişiler vardır, konu çok derindir, uzun zamandır işlem yapıyoruzdur. Sıkıntı her neyse aşağıda WhatsApp numaram var. Birazdan ekranda vereceğim numaradan da ulaşabilirsiniz. Gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, dönsün, sevsin, ne isterseniz. Her konuyla ilgili 545 790 11 91 telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere gün içerisinde WhatsApp'tan yazdığınız takdirde geri dönüşler sağlar, yardımcı olurum. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü 6 TikTok, Mert Cücü Aksesuar. Tüm bu sayfalarıma bakın, hepsi aşağıda var. En önemlisi aksesuar sayfası arkadaşlar. Taşların gücü ve kudretiyle buluşmanızı istiyorum. Taşların gücü önemli. Taşlar bizim için gerçekten önemli. Özellikle ritüel yaparken meditasyon taşı olsun, enerjimize iyi gelecek, sıkıntılarımız gidecek, sıkıntılarımızdan kurtulacağız, pozitifi çekeceğiz, dişil enerji, eril enerji, aşk aurası, cinsellik, sağlık, her konuya uygun, her sıkıntıya uygun bir taş var. Benden seans alanlara ben zaten söylüyorum. Ama direkt almak isteyenler mutlaka uzmanımıza yazsınlar. Mutlaka ve mutlaka uzmanımız yardımcı olur. Taşların gücü ve kudretiyle buluşmanızı istiyorum. Eğer taşlarla buluşursanız tıkanıklığınız gider, ritüel yapmaya ihtiyaç bile duymadan arzu ettikleriniz hayatınıza gelir.
Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Arzu ettiğimiz kişi ayaklarımıza kapansın. İstediğimiz kişinin pişmanlığını görelim, gözle görelim. Evet, herkes bir gün pişman olur ve herkes bir gün hakkını alır ama biz bunu görmezsek içimiz rahat etmiyor. İnsani duygular. Biz de bunu görmek için ayaklarımıza kapansın, pişman olsun ritüelini güzelce uygulayacağız. Yapmanız gerekenleri çok kolay bir şekilde anlatıyor olacağım. Her zaman söylediğim gibi enerjimiz gayet yerinde, gayet mutluyuz, gayet iyiyiz, gayet olacağını biliyoruz. Ve biz bu ritüeli yaparken olmasına müsaade ediyoruz. Ayaklarıma kapanmana müsaade ediyorum enerjisi mutlaka üzerimizde olsun arkadaşlar. Temiz bir kağıda bir de kaleme ihtiyacımız var. Daha sonrasında neler yapacağız, nasıl ayaklarımıza kapanacak, nasıl bu insan pişmanlık yaşayacak, hepsini sizlere sırasıyla anlatıyor olacağım. Öncelikle partnerimizin ismi her neyse Mahmut diyelim. Bu aralarda Mahmut'a taktık. En başa Mahmut yazıyoruz. Ve bu kağıt bizim için Mahmut. Bu kağıt bizim için o kişi. Onu görelim. Böyle yazdım başa. Siz de yazın partnerinizin ismini. Bu kağıt o. Ve bu kağıtla biz aramızda bir bağ kuracağız. Yani onunla benim aramda bir bağ olacak, bir iletişim aracı olacak bu kağıt. Lütfen bu kağıda bakarken onu görün. Ona söylemek istediklerinizi, dilediklerinizi, arzu ettiklerinizi bu kağıdın aracılığıyla iletiyor olacağız. Hemen kağıdımızın başına Mahmut yazdık ve sırasıyla ona söylemek istediklerimizi şöyle başa artı, yıldız, nokta koyarak madde madde yazıyoruz. En başta ayaklarıma kapan Mahmut. Ayaklarıma kapanacaksın Mahmut. Bunu biliyoruz. Bana dönmene müsaade ediyorum. Bana dön ve özür dile. Pişmanlığını göster. Mesaj at ve ara. Özür dilerim mesajı at. Pişman olduğunu bana belirt gibi tüm isteklerimizi, tüm dileklerimizi yazıp sesli bir şekilde de okuyacağız. Ve bunları duyacağız arkadaşlar. Sesli bir şekilde yazacağız. Müsaade etme durumu çok önemli arkadaşlar. Uzun zamandır söylüyorum videolarımda. Müsaade etme durumu önemli. Çünkü gerçekten müsaade etmiyoruz. Yapıyoruz, yazıyoruz, seans da alıyoruz belki. Ama müsaade etmiyoruz. Lütfen müsaade edin. Bu kısım önemli bir detay. Müsaade edelim.
Aşağıya indik. Evren, Tanrı hiç fark etmez. Onu ayaklarıma kapanacak duruma getirdiğin için teşekkür ederim yazıyoruz arkadaşlar. İsim, soyisim, imzanızı atıyorsunuz. Mahmut, ayaklarıma kapan. Bana dönmene müsaade ediyorum. Bana dön ve özür dile. Pişmanlığını göster. Mesaj at ve beni ara. Özür dilerim mesajı at. Pişman olduğunu bana belirt gibi. Tüm dileklerinizi sınırsızca bu kağıda yazıp okuyorsunuz. Aşağıya onu ayaklarıma kapanacak hale getirdiğin için teşekkür ederim diyoruz. Tanrı, evren, Allah fark etmez. İsim, soyisim, imza. Bu kağıdı katla. Önceliğimiz tabii ki de bu arada kocaman bir oldu yaz. Önceliğimiz tabii ki de arkadaşlar bunun yanması. Yakamayacaklar da saklasınlar. İstediğiniz herhangi bir yere saklayabilirsiniz. İstediğiniz kadar sakladığınız yerde kalabilir. Ama önceliğimiz yakmak. Yakabilenler varsa yaksınlar. Yakamıyorum diyenler olabiliyor. Saklasınlar, enerji alanımıza yakın olsun. İstediğimiz orana kadar da kalabilir. Sonra yakıp küllerini atarsınız. Uygun biz dışarıda da olur, fark etmez. Güzel bir şekilde ritüelimizi yaptık. 7 7 7 mucize rakamları. Mucize, Tanrım, evren, Allah. 7 7 7. Bütün mucizeler bana gelsin. Ayaklarıma kapandığını mucizevi bir şekilde bana göster. Mucize bende. Mucizeyi hayatıma kabul ediyorum. 444 melekler bana yardım edin. Mahmut bana pişmanlığını belirtecek şekilde gelsin, ayaklarıma kapansın istiyorum. Melekler sizlerden yardım istiyorum şeklinde. Lütfen dile getirin, söyleyin, isteyin, niyet edin. Ya kağıdı yazdık, evet çok güzel, muhteşemsiniz. Ve bunu güzel bir şekilde okudunuz, harikasınız. Ve güzel bir şekilde de 444, 777 rakamlarıyla hem meleklerden hem de mucize kanallarından yardım isteyelim. Ve güzel bir şekilde arzu ettiğimiz kişi bu ritüel sayesinde ayaklarımızda kapansın. Güzel bir şekilde ritüelimi uygulayın. Tekrar tekrar yapabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Ama olmuyor, sıkıntı var, bir türlü başaramıyorum diyorsanız, derin konular, derin sıkıntılar var diyorsanız WhatsApp'tan yazın, mutlaka sizlere uygun bir çalışma vardır. Ona göre ilerleriz arkadaşlar. Bir videom daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesini mutlaka sağlayıp bu videoyu beğenin, yoruma aldım kabul ettim yazın. Kanalıma abone olun, çana da basın ki sizlere bildirim gelsin. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizler de kendinizi sevin istiyorum. Lütfen her videoda söylüyorum artık çocukluğunuzu, genç halinizi, kitlendiğiniz zamandaki halinizi alın. Karşınıza onunla konuşun ve lütfen onu severek, şefkatle büyütün.
Bunları imgeleyin. Biz kendimize sevgi vermediğimiz takdirde içi boş şekilde büyüdüğümüz zaman hepimiz öyleyiz. Travmalarımızda takılı kalıyoruz ve orada yaşıyoruz hala. O yüzden onu şefkatle, sevgiyle o travmalarını çekin, güzelce büyütün, neşeyle, sevgiyle büyütün içinizdeki çocuğa, kendinize sevgi verin. Eğer biz sevmezsek kimse bizi sevmez. Önce kendimizi sevmemiz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen kendinizi severek başlayın. Sizleri çok seviyorum. Her akşam ya da bir gün var bir gün yok saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Aileme yeni katılan MC ailesi üyeleri. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.